Herkese esenlikler aziz dostlar. Oo, mikrofonum çalışıyor, harika. Yine ansızın apansız umulmadık ve beklenmedik bir yayında beraberiz ama bu yayın canlı değil. Bundan sonra böyle podcastler çekeceğim. <clears throat> Okuyorum başlıklı podcastler çekmek istiyorum. Böyle hoşuma giden kitaplardan bir iki bir şeyler okuyacağım. Sizinle paylaşacağım. Tartışacağım neler oluyor, neler bitiyor. Sanırım daha ziyade felsefe kitaplarına bakacağız. Bugün sizinle Epiktetos'un Düşünceler ve Sohbetler isimli kitabını paylaşmak istiyorum. Epiktetos kim derseniz, Milattan önce 1. yüzyılda, işte milattan sonra 50'ler gibi İç Ege'de, Frigya ya da Hierapolis'te dünyaya gelmiş. Köle olarak yaşamış. Stoacı önemli bir filozof. Düşünceleri sonraları Marcus Aurelius'a da ilham veriyor. Onu da söyleyeyim. Evet, Düşünceler ve Sohbetleri ben çok eskiden okumuştum. Tekrar tekrar okumayı seviyorum bu kitabı. Okumaya başlarken de şu cümle benim çok hoşuma gitmişti. Felsefeyle uğraşıyorum deme, kendimi kurtarıyorum de, diyor Epiktetos. İşte hal böyle olunca demek ki felsefe bir söz cambazlığı, efendime söyleyeyim bir düşünce cambazlığı falan değil. Adam olmanın yolu. Kabaca bu. Çünkü hep denir ya hani felsefe hakikate erme amacı güden bir düşünce faaliyetidir gibi böyle bir tanım yapılır. Diyor ki bizi felakete sürükleyen şey felsefeyi dilimizin ucuyla tadar tatmaz filozof rolü oynamaya başlamak, başkalarına yardımcı olmayı düşünmek, dünya insanlarını ıslah etmeyi istemektir. Ey dost, önce kendini ıslah et. Sonra insanlara felsefenin ıslah ettiği bir adam göster diyor. Yani aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz diyor. Tamam. Sonra işte bu birinci yazıya bir gelelim bakalım. Birinci yazıda ne diyor? Diyor ki dünyada olup biten şeylerin bir kısmı elimizdedir, bir kısmı da elimizde değildir. Elimizde olanlar düşüncelerimiz, yaşantımız, arzularımız, eğilimlerimiz, nefretlerimiz, yani iradi olarak eylediklerimizdir. Elimizde olmayanlar ise mal, mülk, şöhret, mevki, yani irademizin dışında olan şeylerdir. Elimizde olanlar hususunda tabiatımız gereği hürüz. Hiçbir şey bunlara engel olamaz. El ceyizimizin erişemediği şeylerde ise zayıf ve esiriz. Binlerce engelle karşı karşıyayız. Bunlar bizi umursamadan ola gelirler diyor. Şimdi aslında burada pek çok konuya ışık tutuyor. Bahsedilmese de esas cevap verdiği konulardan bir tanesi kötülük problemidir. İşte kötülükle Tanrı bağdaşır mı, bağdaşmaz mı? Efendim söyleyeyim ya da işte kötülükle din, inanç bağdaşır mı, bağdaşmaz mı gibi. Hani bir şey var ya, bir tartışma var ya ve Hristiyanlıkta işte buna teodise ile cevap vermeye çalışıyor ya. Aslında daha sonraki yüzyıllardaki Akinalı Thomas'ın kötülüğün iradi olduğuna dair kabullerinin öncülü gibi bu söylediği şeyler. Yani diyor ki kötülük dışarıda değildir. Kötülük bizden gelir, gelirse diyor.
Biz irademizi nasıl kullanıyoruz? İrademizle yaptıklarımız ne netice veriyorsa iyilik ya da kötülük odur diyor. Bu birinci çıkarım. İkinci çıkarımımız da şu. Bize şunu söylüyor. Biz hayatta diyor ki esas ilk okuduğumuzda anlamamız gereken ya da anladığımız anlamı şu. Bize dışarıdan gelen şeyler iyi ya da kötü değildir diyor. Yani itibarımızı kaybetmemiz, itibarsızlaşmamız, hasta olmamız, ölmemiz, fakir düşmemiz vesaire bizim dışımızda gelişir diyor. Dolayısıyla bunları iyi kötü diye nitelendirip kendini üzmene gerek yok kardeşim diyor. Bunlar diyor senin iraden dışında oluyor. Hiç istemediğin şeyler senin başına gelebilir. Bundan dolayı üzülme diyor. Ama diyor yaptığın şeyler, elinde olan şeyler hakkında düşün diyor. Bunlar iyi ya da kötü olabilir diyor. Bu işin özü, özeti bu. Bu iki paragrafın özü, özeti bu. Bunu bir düşünelim isterseniz. Doğru mu yanlış mı? Bunu niye söylüyorum? Çünkü şu günlerde YouTube'da, sosyal medyada <laughs> biraz da herhalde kendimden de kaynaklanan bir şey bu, bilmiyorum tam olarak ama yani çok sık kaygı, stres, üzüntü, depresyon videosu, işte bunlardan kurtulmanın yolları gibi videolara rastlıyorum. Anlatabiliyor muyum? Şimdi hal böyleyken 2000'lerin başından beri de Türkiye'de yaygın bir şey başladı. Kişisel gelişim furyası başladı yayıncılıkta. Dolayısıyla insanın kendi kendini yetiştirmesi, kendi kendini iyileştirmesi, kendi kendini güçlendirmesi açısından bu tip fikirleri düşünmesi, bu tip fikirlerle antrenman yapması faydalı olacaktır. O açıdan da ben Epiktetus son derece yararlı, son derece kullanışlı buluyorum. Fikirleri hap gibidir Epiktetos'un. Herkes rahatlıkla anlayabilir. Bu iki paragrafı bir gözden geçirelim. Elimizde olanlarla olmayanlar arasındaki ayrımı daha dikkatli gözden geçirelim. Ve gerçekten neye üzülmeliyiz ya da neye üzülmemeliyiz? Bunun hakkında biraz kafa yoralım. Ne dersiniz? Evet, bu sohbeti, bu programı bitirirken Atatürk'ün bir sözünü aktarmak istiyorum. Atatürk'ten bir şeyler söylemem gerekiyor. Çünkü bize bu medeni ortamı sağlayan oydu. Ne diyordu? Hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir diyordu. Onun bu sözünü tekrarladıktan sonra hepinize iyi günler, iyi şanslar diliyorum. Hoşça kalın.